Çeşit hayvandan yedi yüz adet hayvan bulunuyor. Yabani hayatı destekleyen alageyiklerin, ceylanların.
Ha, bu hamile gerçekten.
Evet, hamile hamile.
Bize yaşam sevinci katıyor.
Bunun dışında haftanın altı günü açık. Hafta sonu
Evimize hoş geldiniz.
Ya Şükran.
Yani bunu samimiyetimle söylüyorum.
Şimdi gelirken otobüste kaynaşıyoruz, işte burada kaynaşıyorlar, ediyorlar, tanışıyorlar, bir arkadaş oluyorlar. Biz çocuklaşıyoruz yetmiş yaşından sonra. O çocukların sevinciyle bizim sevincimiz arasında hiçbir fark yok. İşte güzel anılarımıza vesile olan belediyemize, ben özellikle başkanıma, e, mütevazı insan, şahsen tanımıyorum, bir iki sefer görüştük ama ona çok çok teşekkür ederim. Bu gezilerin de devam etmesini, çok geniş kitleye yayılmasını istiyorum.
Hayır, buna mı özendin? Evet. İyiyim ben. Gel, gel, gel. Bak kontrol etti. Oğlan mı kız mı acaba? Söylesene. Kunduzunu sokmadılar mı sizi?